Arkadaşlar şimdi Mustafa abi Renkli Hoca ile beraber e, namı değer dünya şampiyonu Hayrettin abi yine karşılaştı. Hep bu böyle oluyor zaten abi. Hep karşı karşıya geliyorsun. Hep bir iddialaşma var. Şimdi abi senin iddianı bir dinleyelim. Ne düşünüyorsun? Nasıl olacak sence abi?
Değerli arkadaşlar, burada Mustafa Açık kardeşimiz eski Aikido e, şampiyonlarından Aikido sporu yapmış. Sportmen kardeşim. Arada bir dengesizlik var. Sadece şu, ben yetmiş yedi yaşındayım, o elli beş yaşında. Artı bir de yüz kırk kilo, ben yetmiş sekiz yaşındayım. Bu dengesizliği kaybetmek için ben çok çalıştım. Çok çalıştım. O aradaki farkı kapatayım diye. Şimdi dostluğumuz da bu arada bir oluştu. Ama burada dostluk dostluk yok. Sporda müsabakada değil mi hocam?
Tanımam diyorsun abi. Tabii abi.
Yok kesinlikle.
Masada olmaz.
Bu masada kim ne derse o galiptir. Şampiyondur ve onun dediği olacak.
Ben de ilk önce bu organizasyonun ev sahipliği yapan Sav Döner Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ezeli rakibim, dünya şampiyonu ve Türk gençliğinin sporda öncülüğünü yapan Hayrettin Hocama saygılarımı iletiyorum. Yalnız bu masada geçerli olan iyi olan kazanır. Centilmenlik kazansın, iyi olan kazansın. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese hoş geldin diyorum. Ve bu iyi bir maç olmasını istiyorum. Güzel Türk.
Abi iddia ne?
Evet, ben bugüne kadar hiçbir maçımı iddiasız yapmadım. Kesinlikle yapmadım ama kötü niyetle değil, iyi niyetle. Kardeşim beni yenerse anamın ak sütü gibi helal olsun, ona bir spor ayakkabısı alacağım. İstediği marka, istediği renkte. Çünkü bu kombin elbise giyiyor. Ayakkabısı aynı, elbisesi aynı, sarığı aynı. Benim alacağım ayakkabı da onun kombin elbisesine uysun diye ayakkabı alacağım. Ama ben onu yenersem kesinlikle ömür boyu spor yapacak.
Evet.
Ömür boyu sigara içmeyecek, Atatürk'ü sevecek.
Evet. Ben de şunu söylemek istiyorum. Ben e, beş yüz tane ayakkabım var. Ayakkabı değil de bir yurt dışı bileti istiyorum Endonezya'ya. Hayrettin abi de beni yenerse ona da benim giydiğim elbiselerden bir tane benim seçilmekten getireceğim. Onu giyecek. Bir ay boyunca giyecek. Aynı, aynısını giyecek.
Kabulümdür, kabulümdür. Yalnız bu mekanın sahibi de bize bir şey versin şampiyona ya.
Abi bir iddia daha vardı. Onu unuttu galiba.
Evet.
Bir iddiası vardı sana karşı
E,
Evet, onu, onu vazgeçti.
abi. Vaz mı geçti abi?
Vazgeçti.
e, beni yenerse şey yapacağım.
Ayasofya.
Ben de bana benim giydiğim elbiselerden bir tane yapacağım, giyecek.
Tamam, iddia değişti o zaman abi.
Bir ay boyunca giyecek onu.
Ben de Hatay Aba, Aba güreşçisi olduğumdan dolayı ve Say Döner'in sahibi olduğumdan dolayı Hatay'a öz ve Hatay'a e, ait olan aba güreşinin e, bir, bir nevi bilek güreşine yaptırıyorum şu anda. Ve yenene bir ay bedava döner ısmarlayacağım.
Bir ay bedava dedi abi. Sınırsız mı abi?
Bir ay sınırsız yiyebilir.
Sınırsız dedi abi.
Tamamdır.
Ailesiyle birlikte.
Bir şey rica edeyim.
Tamamdır.
Yenenin yanına bir tane misafir kabul edin. Tek başına olmuyor.
Tamam, onu da.
Diyor da ailesiyle beraber diyor ya işte.
Tamam. Ha, bir, bir misafir olsun.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam.
Sen dizili git.
Başlatıyorum o zaman. Abi nizam başlatıyorum ama. Abi şimdi Kapatın abi elinizi. Direkt kapatın abi. Şuraya az indirip başlatacağım abi. Dur bir dakika düzelteceğim daha. Böyle olmaz abi. Böyle olmaz abi. Böyle olmaz abi. Şuraya biraz gel Hayrettin abi. Süper. Abi şunu göster başlatacağım hemen. Hazır başla diyeceğim. Abi biraz daha göster.
Hayrettin Menajer'i çok büyük, benim yanımda ufak kaldı sanıyorum.
Abi biraz böyle gel başlatacağım. Biraz döndür. Şunu döndür abi. Hazır. Az şunu göster abi. Hemen başlatacağım abi. Hazır. Başla abi. Aha yakaladı abi. Hayrettin abi kilitledi. Hayrettin abi çok iyi kilitledi hem de. Rotasyonda baskı yaptı
İman gücüyle diyor, biz imansız mıyız?
Eyvah eyvah.
Devam.
Abi bir yandan yorum alabilir miyim? Aynı anda.
Evet, iyi maşallah, iyi çıktı.
Bir elini kaybetti sadece abi.
Tahminimden çok iyi çıktı ama daha ortada, ortada. Ortada.
Abi masa durmuyor yerinde abi.
Evet, masa durmuyor.
Abi siz hayırlısıyla yolculuğa çıktınız.
Ortada. Ortada.
Abi yolculuk nereye?
Endonezya.
Endonezya uçak bileti için savaş veriyor.
Sözüm olsun, sözüm olsun.
Bileti, bileti bırakmam. Bileti bırakmam.
Sözüm olsun dedi.
Bilet benim.
Evet. Bilet geliyor, geliyor bilet.
Oo.
Bilet geliyor.
Abi çek çek çek. Ah be abi maç Bilet geliyor vallahi.
Evet. Alkış, alkış, alkış.
Abi siz zaten yola çıkmışsınız.
yetmiş yedi yaşında Hayrettin abi Mustafa.